Yaklaşık üç dört yıldır bakıldığında e, iklimsel verilerin değişkenliği nedeniyle aslında kışı bahar, baharı kış yaşıyor gibi bir durumdayız. Yağışlar olabildiğince azaldı. E, beklediğimiz oranda hiçbir şekilde değil metrekareye düşen yağış miktarı. Bu aslında global ülkeler açısından bakıldığında dünya ülkelerinin de bu konuyla ilgili yapmış olduğu çalışmalar var. Özellikle bu sera gazı, azot direktifi olmak üzere birkaç konuda daha aktif çalışıyorlar. Bununla ilgili genelgeler de yayınlandı. Yani ümit ediyoruz ki yağışlar olsun. Çünkü artık bitkilerin toprak sıcaklığına ulaştığı bir dönem. yedi nokta iki derece bir kritik literatür bilgimiz vardır bizim. Artık sonuçta bitkinin yetişme koşulları için uygun bir yaşam alanı başlamıştır diyebiliriz. Ama yağış bizim için çok önemli. Çünkü su kaynaklarının azlığı hem sadece bitkisel üretimin açısından değil, hem hayvan açısından, hem insan açısından, hem dünyadaki tüm canlılar için o en olumlu faktör. Yani su hayat diyoruz zaten bir şekilde. Ondan dolayı ümit ediyoruz ki yağışlar olur.